Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Arif. Bugün Next Car Game adlı oyunla beraberiz. Ee, bu oyun Bugbear'ın yapımcılarından, çok güzel bir oyun yani, böyle neyin üstüne dayalı, bir şey üstüne dayalı değil aslında. Araba var böyle bir hurda dandirik. Hatırlarsanız Flatout ikide de böyle bir araba vardı. Hani Flatout bir, Flatout iki, Flatout üç vardı ya. Bugbear yapmıştı onları da. üç beğenilmemişti hatta. ikide böyle bir araba vardı. Pontiac'a benziyor bu da. Tamam, reklam yok. E, neyse arkadaşlar. Bu oyunun sağ üst köşede hatta var, görüyorsunuzdur. E, next car game nokta com yazıyor. Arabanın sözü süpermiş. Bu arabayı parçalıyoruz işte. Mesela ben ellemiyorum şu an, araba kendi gitti. Bastım gaza, çektim. Gidiyor. Aha. Çıktı. Arabanın araba amuda kalktı. Araba dik duruyordu. Bak. Gaza basıyoruz arkadaşlar. Arabanın durumu bu. Bir dakika dur bir. Araba böyle, motor yok, çalışıyor. Böyle saçma bir oyun. Ama eğlenceli. Yani oynamanızı tavsiye ederim. E ile tamir ediyoruz. R ile en yakın parçalama oyuncu hangisi ona gidiyor. Ama o parçalama şey kapalı olanları var az önce girdiğimiz oyuncağın. Ya bir dur be, bir dur be. Ee, çat olmadı be. Ee, ona gir. Şimdi şu balta çekici neyse artık ona bir çarp. Hadi hadi geri geri geri. Çal. Uh oh uh uh. Araba araba arabalıktan çıktı. Bagajını ezdik. O, oha. Böyle de bir saçma oyun arkadaşlar işte. Hatta sesi duyuyorsunuzdur. Arabanın sesi geliyor. Motordan iz kalmadı. Bir tek kaputu var. Araba çalışıyor ya. Böyle de salak bir oyun. Ama çok güzel arkadaşlar. Yani oynadıkça anlıyorsunuz şeyine, eğlencesine. İzleyin, anlayacaksınız yani. Manyak eğlenceli bir oyun. Şimdi çıktık, çat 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 çat. Uf. Ho. Çat. Oh. Arabanın arkası koltuk gibi oldu. Şuraya. Şuraya lan ya. Bak. Araba bu. Adam da şu bak. Görüyorsun değil mi? Hani bak kafası uçmuş. Hala kullanabilen manyak. Görüyor musun? Kol var. Araba bu durumda çalışıyor abi. Bu ne ya? Arabanın tavanı yok. El freni, vites falan, vites yamulmuş. Öf, yenile şunu. Heh, az önce şu adamın kafası yoktu. Arabayı hala kullanıyorduk. Bir dakika kamera. Heh.
<coughs> Ay. <coughs> Eh, ölüyorum. Ee, böyle çok yani eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Tüm şeyleri denemeyi e, konuşamıyorum. Oynamayı deneyeceğim işte, siz anladınız. Şurada şeyler vardı, söylemişti birisi. Heh, şu dönenler. R, oba, tam önünde. Bismillah. Allah. Oh, oh, oh. Ne yaptım be? Arabayı kutu yaptı attı. Sahi. Kutu yaptı attı bildiğin. Baksana araba duramıyor. Tosbağa oldu. Bu ne ya? Ya abi üf. Hmm. Şu neymiş? Dikenli gibi. Şuradan ha, tepeden çıkacakmışız ona. Ee, bir dakika, mikrofonu azıcık yakıştı. Dur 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 lan. Ah. Yalnız bu böyle giderse soldan uçar. Lan an. Arabanın şeyinde Spider iki yirmi beş yazıyor. Markası Detroit mi ki lan? Yok böyle bir marka mı var? Eskiden var mıydı ki, belki varmıştır. Ne bileyim ben ya. Neyse, araba ama paslı. Her, arabadan çıkan sese bak. Manyak bir şey. Bunun online'ı da var arkadaşlar. Online'ını ayarlayabilirsem çekeceğim. Ayarlayabilirsem ama. Belki. Hop hop yavaş. Ya daha inmeden çarptık. Bu nasıl? Lan. Dan. Buf. <laughs> Lan araba atomlarına ayrılıyor. Çok eğlenceli lan bu oyun. İndirin ha. Lan arabada ne teker kal teker kalmış. Motor yok. Adam adam yaşıyor. Ana adam yaşıyor. Motorun hali bu. Tek egzoz çıkıyor. Ya bak yanlış tuşa bastım. Neyse. Ee, şimdi ne yapacağız? Her şeyi deneyeceğim ya. Eğlenceli oyun manyak çünkü. Hop hop. Uy. Abo. Kutulara bak yalnız. İçleri şey oluyor. İçleri çıkmıyor böyle hmm, pastel gibi kırılıyor. Ha, çıkıyormuş da. Araba manyak parçalandı. Şimdi o eziciye gidelim. Ezicileri göstereceğim. Ah. Abi. Hadi. Lan lan dönme lan. Lan sola sola abi. Aman be.
Şimdi şuradan şu tabelaya falan çarpmayı değil, şunu da indirmeyeceğim. Şuradan uçacağım direkt ben. Bodozlama. Hoba! Oraya değmek değildi amacım. yüz otuz metreyi geçtim. Abo. Anam. Ay. Oh, tavan göçtü. Adam yaşamıyor ki. Adamın kafasına tavan girdi. Bak. Adam tavanla bir oldu. Yapıştı tavan herifin kafasına. Hala tutuyor garibim direksiyonu. Neyse. Şimdi şu eziciye girmedik. Tam. Lan lan dön. Ya aman be. Şimdi şuna gireceğiz. Korna morna yok herhalde. Yok. Evet. Korna falan yok arkadaşlar. Bir dakika, kaç dakika olmuş? Bakalım. Tamam, altı dakika. Birazdan bitiririz. Ee, dokuz gibi. Ee, arkadaşlar ya oyun çok güzel. İndirmenizi tavsiye ederim. Da, ya ta, tepeye kaçma. Oha. Oha. Çüş. Yandan girdik. R'ye bassana. Abi araba duruyorken şey oluyor. Bu ne? R. Heh. Çekiç gel. Çekiç. Vur. Vur dedik. Fırl. Dürüm yaptı arabayı. Abi bu ne? Dürüm oldu araba. Kıymalı dürüm değil. Etli adamlı dürüm. Bu ne ya? Paramparça oldu. Gidiyor. Gidiyor. Yaşıyor. Araba limuzinin dürümü, limuzin dürümü oldu. Ya da Pontiac dürümü mü desem, insan dürümü mü desem anlamadım. Adam da bu ne ya? Uzaylı mı bu herif? Lastik gibi. Habire uzuyor. Hadi çık. Hadi. Oraya gideceğim. Çık. Abi arabanın tekerlerinde motor var herhalde. Motor hiçbir işe yaramıyor çünkü arkadan çıkıyor ses. Hadi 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 hadi. Ya atma bak. Ya bak o kadar gayretle geldik abi, atma ya. Abi atma ya. Ben de böyle girelim lan. Alacaksın lan beni. Oha. Çi-, çiğ köfte oldu şimdi araba. Çok güzel. Çiğ köfte. Bu ne? Nere lan bura? <coughs> Oha. <coughs> Çüş. Patladı araba lan. Şeker gibi. Böyle bup diye ezdi. Ay çarptım. Korktum lan. Ses böyle. Ot ya. Bana ehliyet vermeyecekler ha. Ya. Ee, şuraya bir giremedik. Çarp. Vur. Oh. Kapı girdi adama yalnız. Ay. Yanlış tuşa bastım. Neyse ya, ben kendim yıkacağım bunları. Oh, lastiklere de çarp çarp çarp, gel gel gel.
Gel gel gel. Çat! Oh, demir bloklara da çarp. Ah, blok değil, silindir. Minecraft'tan alışkanlık kaldı. İzler bırakıyor Minecraft. Arka cama bak, kurşun sıkmışlar sanki. Arabanın üstünden de tır geçti. Yıkılmadı. Yıkarım ben seni, merak etme. Bir dakika, önce arabaya bak. Bu ne? Biraz düzleşmiş, Tofaş'a benzemiş. Radyatörü de motora girmese iyiymiş de. Lan abi onlar üstüme yıkılacaktı. Robot gibi konuştum bilerek. Ve şimdi çat, uf. Ya bak, anca birinciyi yıktım. Bir parçalan, par, parçalandı, parçalandı.